İsveç'te aşırı sağcı Danimarka-İsveç vatandaşı Rasmus Paludan'ın Kur'an-ı Kerim yakmasının ardından son üç gündür birçok kentte şiddet olayları patlak verdi. Norrköping kentinde polisin uyarı ateşi açması sonucu üç kişi yaralandı. Irak ve İran, Kur'an-ı Kerim'e yönelik çirkin saldırı nedeniyle İsveç'e nota verdi. Danimarka-İsveç vatandaşı Rasmus Paludan'ın geçtiğimiz Perşembe günü Linköping kentindeki bir meydanda Kur'an-ı Kerim'i yakması sonrası ülkedeki birçok kentte şiddet olayları patlak verdi. Dün ülkenin güneyindeki Malmö kentinde Stram Kurs destekçilerinin düzenlediği miting sırasında ise bir otobüsün de aralarında bulunduğu çok sayıda araç ateşe verilmişti. Geçtiğimiz Perşembe gününden bu yana patlak veren olaylarda şu ana kadar on altı polisin yaralandığı ve çok sayıda polis aracının ateşe verildi ifade edildi. Irak ve İran, Kur'an-ı Kerim'e yönelik çirkin saldırı nedeniyle İsveç'e nota verdi. Öte yandan Danimarka'da ırkçılık da dahil birçok suçtan iki bin yirmide bir ay hapis cezasına çarptırılan Paludan, Fransa ve Belçika'nın yanı sıra diğer Avrupa ülkelerinde de benzer Kur'an-ı Kerim yakma eylemleri planladığı biliniyor. Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonunu protesto eden üç göstericinin polisin açtığı ateş sonucu yaralandığı bildirildi.